Selam, Yoga Plus'a hoş geldin. Ben Esra. Bu derste önce nefesi tamamen boşaltarak parasempatik bir uyarı yapacağız A sesiyle. Ardından duyularımızla teker teker bağlantıya geçeceğiz. Ve sonra da bize açılan bu alanda gözlemci olarak kalacağız. Bedeni birazcık gözlemleyeceğiz. Sessizlikte ve hareketsizlikte. İster oturuyor ol, ister ayakta ol. Yeter ki şöyle rahat bir alan yarat kendine. Benim kalçalarımın altında minder var. Belki sen koltuktasın. Bak bakalım nasıl yerleşiyorsun. Önce sadece şöyle derin bir nefes al bilinçle. Ve aç ağzını yavaşça bırak. Şimdi A sesiyle bırakacağız nefesi. Doldur nefes. Tekrar. Belki bu sefer birazcık daha sesli ve uzun. Ve bir kez daha. Şimdi yapabiliyorsan iyice sesli. Ve nefesin kendi haline dönmesine izin ver. Bak bakalım neler değişti. Ve şöyle gözlerini içinde bulunduğun alanda gezindirmeye başla. Yavaş, yumuşak bakışlar. Gezinirken tam karşında bir noktaya odaklansın. Baktığın şeye birazcık daha dikkatle bakıver.
Ve rahatsan yavaşça gözlerini de kapa. Dikkatini kulaklarına taşı. Neler duyuyorsun etraftan? Uzaktan gelen sesler, yakından gelen sesler. Tüm dikkatinle dinle. Ve yavaşça dikkatine taşı. Bu sefer burnuna. Bak bakalım fark ettiğin bir koku var mı? Nefesinin ısısı nasıl? Ve yine yavaşça burundan ağzının içine doğru taşı dikkatini. Herhangi bir tat var mı dilinin ucunda? Yanları, kenarları nasıl? Oradan da tenine doğru çevir şimdi dikkati. Bak bakalım teninin kıyafet altında kalan yerleriyle açıkta kalan yerleri arasında bir farklılık var mı? Belki havayı, rüzgarı hissediyorsun.
Belki teninin oturduğun yerle temasını. Buradan yavaşça içeriye doğru taşı dikkatini. Ve bedendeki duyumsamaları sessizce gözlemle. Tekrardan nefesi fark etmeye başlayabilirsin. Gözlerin kapalıysa henüz kapalı kalsınlar. Etrafındaki sesleri duymaya çalış tekrardan. Ve sonra yavaşça arala bakalım gözlerini. Aralanan gözlerinle istersen etrafa bak biraz, bulunduğun alana. Umarım keyif almışsındır bu pratikten. Sonraki derslerde görüşmek üzere.